Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımız gün geçtikçe büyüyor ve bu sizin sayenizde oluyor arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum konuya başlamadan önce. Ee, gün geçtikçe katılım artıyor ve bir aile şeklinde oluyoruz. Bilhan Aktar'a abone olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmayanlarınız da varsa lütfen şu aşağıdaki abone ol butonuna basın ve kanalıma abone olun, bana destek olun. Bu hafta sizlere yine çok güzel bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım arkadaşlar. Çok yorgunum, çok halsizim, vücut direncim çok düşük diyenler için özellikle vücut direncini arttırmada yardımcı olabilecek bitkilerden bir tanesi olan keçi boynuzu pekmezi nedir? Keçi boynuzu pekmezinin faydaları nelerdir? Bu konuyla ilgili sizinle bilgi paylaşımında bulunacağım. Efendim, keçi boynuzu özellikle e, Akdeniz bölgesinde şöyle sivri dallar şeklinde kendi halinde yetişen e, bir bitki. Özellikle bu keçi boynuzu pekmezi, keçi boynuzu meyvesi vücut sağlığı için çok faydalı olan bir üründür, bitkidir. Keçi boynuzu özellikle çok vücut direnci düşük olanlar için, halsiz olanlar için vücut direncinin artmasında yardımcı olabilecek, vücut direncine takviye olabilecek, bağışıklık sistemini özellikle kuvvetlendirebilecek e, bitkilerden bir tanesidir. Çeşitli ürünleri üretilebiliyor. Tozu var, e, özü var, ekstratı var. Bunun haricinde e, aklıma gelen pekmezi var, keçi boynuzu pekmezi. Tam bir şifa deposu. Özellikle erkekler için çok elzem olan keçi boynuzu pekmezi beden sağlığımız için de çok fayda sağlayabiliyor arkadaşlar.
Keçi boynuzu pekmezi
Pekmezi vitamin mineral açısından çok yoğun, özellikle kalsiyum açısından çok zengin olan bir bitkidir arkadaşlar. Keçi boynuzu pekmezini evinizde özellikle kış aylarında tahinle karıştırarak dahi tüketebilirsiniz. Veya herhangi bir keçi boynuzu ürünü, tozu, pekmezi, özellikle tozu bir yoğurda, bir pekmeze karıştırıp yine tüketebilirsiniz. Benim de yine acizane böyle bir keçi boynuzu pekmezim var evde. Kendim kullanıyorum bunu arada e, vücut direncim düştüğü vakit. Çok e, besin değeri çok yüksek olan bir bitki arkadaşlar. Hatta şuradan ben hemen size söylüyorum. E, kalori oranı çok yüksek. İçerisinde doymamış yağ, yüz gram besin değeri içerisinde yine aynı şekilde protein, lif, e, trans yağlar, doymamış yağ asitleri gibi farklı özelliklere sahip bir bitki keçi boynuzu özü. Tabii ki keçi boynuzu özünü mutlaka şekersiz olması gerekiyor ve soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş olması gerekiyor arkadaşlar.
keçi boynuzu özü var.
Keçi boynuzu pekmezi var, keçi boynuzu tozu var, keçi boynuzu meyvesi var. Bunların hangisini kullanırsanız kullanın beden sağlığı için çok faydalı. Özellikle erkeklerde çok etkiye sahip olan keçi boynuzu pekmezi ve özü Vücut direncini arttırıyor, performans arttırmada çok yardımcı oluyor. Özellikle sporcularda dahi bu pekmezi tavsiye ediyorum. Yine enerjinin artmasında çok çok etki sağlayabiliyor. Çok iyi besleyici bir üründür aynı zamanda keçi boynuzu, pekmezi, tozu vesaire. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Keçi boynuzu tozunu e, bir pekmeze, yoğurda, suya dahi karıştırıp günlük sabah akşam birer tatlı kaşığı tüketebilirsiniz.
Keçiniz.
İsterseniz içerisine üzüm çekirdeği gibi, çörek otu gibi bitkiler de karışıp tüketebilirsiniz. Erkeklerde özellikle sperm sayısının artmasında ve sperm kalitesinin artmasında çok fayda sağlayabilecek bir bitki. Hani bu çocuk olamama problemlerinde, özellikle spermlerinde sorun olan erkekler için yine bunu sabah akşam bir tatlı kaşığı tüketiminde pekmezi olur, toz olur hiç fark etmez veya bir bala karıştırıp tüketebilirsiniz. Çok fayda sağlayabilecek bir ürün keçi boynuzu özü veya pekmezi. En etkili olan hali ekstrat formunda yoğunlaştırılmış halidir. Yine diğer öz hallerinde tercih edebilirsiniz. Keçi boynuzu pekmezi kullanan varsa aranızda lütfen şu aşağıdaki yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Keçi boynuzu ile ilgili sormak istediğiniz bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim sizinle paylaşabileceğim keçi boynuzu özü, pekmezi ile ilgili bildiklerim bu şekilde. Kanalıma halen abone değilseniz lütfen şu aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Dükkana hoş geldiniz. Görüşmek üzere.